Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Level bir düzeyinde kısa bir İngilizce hikaye metni Türkçe anlatmasını yapacağım. Hikayemizin başlığı In Love. Aşık demek. Donna loved her husband. Donna kocasına aşıktı. Her husband, kocası, loved Donna. Donna'ya aşıktı. Yani Donna'yı seviyordu. They were in love with each other. Onlar birbirlerine aşıktılar. She wanted to give him a birthday present. Yani o kocasına arkadaşlar, ona kocasına bir doğum günü hediyesi vermek istiyordu. He was going to be forty years old next week. Yani o kocası gelecek hafta kırk yaşında olacaktı. She wondered what to give him. O ona ne vereceğini merak ediyordu. Yani düşünüyordu. Ne alayım diye. She wondered what to give him. Should she give him a watch? Yani karısı Donna ona bir saat mi almalıydı? Ya da bir saat mi vermeliydi? Should she give him a sweater? O ona bir süveter mi vermeliydi? Should she give him a new guitar? Yani o ona bir yeni gitar mı vermeliydi? What should she give him? Yani o ona ne vermeliydi? What should she, what should she give him? O ona ne vermeliydi? She asked him what he wanted for his birthday. Yani karısı Donna ona what he wanted for his birthday, yani doğum gününde ne istediğini sordu. He said, o da yani kocası da he didn't want anything for his birthday. Yani doğum günü için hiçbir şey istemediğini söyledi. Oh, you must want something, she said. Yani karısı Donna öyle mi? Ama bir şey istemelisin diye söyledi. You are right, he said. Yani kocası haklısın dedi. I want your love forever. Yani aşkını, yani sonsuza dek aşkını istiyorum diye söyledi arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, böyle bir çeviri yaptık. Hadi bakalım, bir sonraki çeviride tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese esenlikler diliyorum. Diğer taraftan arkadaşlar, bu tür çevirilerimin daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız buradaki adresime müracaat edebilirsiniz. Orada çeşitli seviyelerden hazırlamış olduğum yani kısa hikayeler, uzun hikayeler var. Oradan da yararlanabilirsiniz.